Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün nasip olursa ee, o dediğim malzemeyi bulamadım arkadaşlar. O yüzden e, yanıma e, Kraliçe Cesur'u e, almayacağım. Belki Yaman'ı alabilirim arkadaşlar. E, Polat'la <clears throat> Bozo'yu gezdireceğim arkadaşlar bugün nasip olursa. E, deli kızımızın durumu biraz sıkıntılı arkadaşlar. İnşallah düzelir diyelim. Her şey kurban olduğumun elinde yani. İstediğimiz kadar istesek de uğraşsak da olmuyor bazen. İnşallah düzelir. Ee, arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Ee, tam şuraya, şu bölgeye e, içini temizleyeceğim arkadaşlar. Biraz daha derinleştireceğim burayı. <clears throat> Belki biraz daha genişletebilirim. Şuraya güzel bir set oluşturacağım. Şelale görünümlü. Ee, bir de buraya bir köprü yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ee, burada köpekler e, gerçekten de böyle bildiğiniz yüzebilirler. Gir, girip girip çıkarlar. Çok güzel olur arkadaşlar onlar için. Burayı güzel bir e, onarıma almayı düşünüyorum. Ee, güzel fikirleri olan arkadaşlarımız varsa e, fikir verebilirler. Şöylece çekeyim. Yani şu, şurayı biraz daha genişletebilirim arkadaşlar. Biraz daha derinleştireceğim. Şuraya set oluşturacağım. Biraz daha şelale görünümlü alacak arkadaşlar. Ee, bir de şöyle ufaktan bir köprü yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ee, bence güzel olacak. Buralar biraz daha şenlendirelim arkadaşlar. Şimdi bozoyla e, Polat'ı alalım. Belki dediğim gibi bir düşüneyim. Yaman'ı da alabilirim. Gezelim arkadaşlar. Bak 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 bak. Kemik kıskanıyorlar arkadaşlar birbirlerini. <laughs> Aldın mı kemiği? Vallahi aldı arkadaşlar bu oka. Ben şey yaklaşabilecek mi Toygar?
Al sen Toygar. Toygar al oğlum. <laughs> Yok alamadı arkadaşlar. Bak bak bak. Hiç rahat durmuyorlar. Hiç hiç hiç. Hiç. Sinirlendi vallahi. <laughs> Şimdi bu benim için biraz zor olacak arkadaşlar. Ee, İnşallah sıkıntı yaşamayız. Polat. Niye abi demiyorsun Bozo'ya? Arkadaşlar önce Polat'ı bir çözeyim. Ufaktan burada bir durayım arkadaşlar. Şöyle bir e, durumuna bir bakalım. Ondan sonra Bozo'yu çözeyim. E, gezelim. Polat'ı çözdüm arkadaşlar vallahi. <laughs> Turluyor. Aferin sana, aferin sana. Aferin benim oğluma. Arkadaşlar böyle biraz e, stresini atsın. Sonra Bozo'yu bırakayım bence. E, şimdi o da stresli, Bozo da stresli derken sıkıntı çıkabilir belki. En iyisi biraz şöyle bir otlasın, zıplasın. Bir de arkadaşlar Polat'ı geri bağlamak var. <laughs> İnanın sıkıntı yani. Direkt yürüyor bana. <laughs> Bozo. Kral. Boğuşmuyor, tamam mı oğlum? Tamam mı oğlum? Anlaşalım mı? Ne diyorsun? Ha oğlum üzmeyin beni. Gezelim güzelce, tamam mı? Polat. Gel oğlum gel. Aferin sana. Kemiği aldı gidiyor. <laughs> Aferin benim oğluma. Polat. Arkadaşlar şimdi Bozo'yu bırakacağım. Yalnız ben biraz uzakta duracağım. Ee, yaklaşmayacağım. Ondan sonra duruma göre yanlarına giderim. Kral. Gezeceğim oğlum. Dur. Boğuşmayacağım. Tamam mı oğlum? Tamam mı benim oğlum? Dur. Dur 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 dur. dur. Arkadaşlar Bozo'yu bıraktım. Şey tuttu, e, çözdüm de. E, Yaman şey Polat'a kızdı. Az daha durayım şöyle sakinleşsinler.
Doğuşma tamam mı oğlum? Hadi git bak. Doğuşma. Arkadaşlar ben biraz uzakta duracağım. Ne olur ne olmaz. Aferin size. Doğuşmak yok. Doğuşmak yok oğlum. Arkadaşlar Bozo kolay kolay e, karşısın, karşısındaki sıkıntı yapmazsa ellemez. Evet çok güzel. Aferin size. Hayır Yaman dur oğlum. Dur oğlum. Dur. Aferin size. Aferin size. Arkadaşlar biraz hoplayıp zıplasınlar. Ondan sonra gidelim. Hadi oğlum yürü. Ara Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Sakin. Tamam mı? Çok güzel arkadaşlar. Şimdi ee, Poyraz biliyorsunuz bayağı bir hırlıyordu, gürlüyordu. O yüzden kavgalar oluyordu. Şu anda çok şükür e, Polat ses yapmıyor. O yüzden Bozo da ellemiyor. Bey, Polat Alemdar. <laughs> Aferin size. Yalnız arkadaşlar bugün Allah'tan yasak. Ee, İnşallah çoban falan da yoktur. Yani bu ikisi çok sıkıntı yapar. Yani dün şey Cesur'la Yaman'ın yaptığı gibi yapmazlar arkadaşlar. Çok sıkıntı olur yani. Gel Bozo gel. Havalar biraz yağmurlu gidiyor arkadaşlar. Biliyorsunuz Nisan ayındayız. Bozo geldikçe ben uzaklaşacağım arkadaşlar. Yani mahsus ıslık çalıyorum ki arkadaşlar. Ee, biraz sakin olsunlar diye yani. <laughs> Hayır. Bozo. Bozo elleme oğlum. Ee, şey Polat Bozo'nun üstünlüğünü kabul ediyor arkadaşlar aslında. Ee, zincirde hırladığına bakmayın yani. Bakın şu anda yani kafayı çevirmesi tamam demesi anlamına geliyor yani.
Evet, güzel güzel koklaşıyorlar arkadaşlar. <laughs> Yalnız şöyle bir şey de var. Ee, üstünlüğünü kabul ediyor Bozo'nun ama e, kuyruğunu da indirmiyor yani. O şey de güzel. Yürü abinin yanına git, yürü. Yürü. Bu arada arkadaşlar ee, hmm, Polat, Polat'ın yanındaki şişlik biraz daha azaldı arkadaşlar. Aferin size, aferin size. Şimdi Cesur'u falan getirseydim arkadaşlar, Allah etmeye hemen ortaya karıştırdıydı yani. Bozo Bey, oğlum hava soğuk lan. <laughs> Aferin kralıma. Aferin benim kralıma. Çok güzel arkadaşlar. Bu kadar ummuyordum yani. Hatta yalana gerek yok, korkuyordum da yani bir sıkıntı çıkacak diye. Çok güzel. Aferin benim oğluma. Sen Bozo'yu elleme. Bozo sana hiçbir şey yapmaz oğlum, tamam mı? Çok şükür buralarda sıkıntı yaşamadık arkadaşlar. Arkadaşlar da ee, bağlarken biraz sıkıntı yaşayacağım. İnşallah yaşamayız. Çünkü biliyorsunuz yuvaların orada biraz daha atar gider fazla oluyor. Önce Bozo'yu bağlarım arkadaşlar. Ee, sonra Polat'ı bağlarım. Polat'ı bağlamak da çok sıkıntı gerçekten de. Ee, bakacağız inşallah. Sıkıntı yaşamayız yani.
Mekana geldik arkadaşlar. Şimdi e, sakin bir şekilde gideceğim. Yerime oturacağım. Biraz daha şöyle dursunlar. Ondan sonra dediğim gibi bozoyu bağlayacağım. Ondan sonra e, inşallah sıkıntı yaşamadan Polat'ı bağlayacağım. Çünkü Polat'ın e, tasmasını tuttuğumda otomatikman hırlıyor. <laughs> Öyle bir sıkıntısı var yani. Küçük cengaverler nasıl havlıyor. <laughs> Aferin size, aferin, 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 aferin. Şimdi sakince arkadaşlar şuraya gidip oturacağım ben. Oturmak zorundayım yani bunları bağlayabilmek için. Hatta bozoyu yakalamışken diyeceğim, kaçıyor. Durun arkadaşlar, bozo buradan yine bozoyu bağlayalım. Evet, yakaladım arkadaşlar. Arkadaşlar bozoyu yakaladığım iyi oldu. Vallahi yakalamak çok sıkıntı yani. Yani sanki anlıyor yani. <laughs> Şimdi bozoyu bağlayayım dediğinde hemen uçuyor, kaçıyor, gidiyor. Ne? Bak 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 bak. Şimdi sıra Polat'ta arkadaşlar. Biraz daha stresini atsın. Onu da bağlayalım. Polat. Çok şükür arkadaşlar, vallahi sıkıntısız atlattık. Yalnız ah, birkaç sefer daha böyle Polat'la gezdirdikten sonra e, Yaman alırım. Ondan sonra biraz daha alıştıktan sonra Zeytini yanımıza alırız arkadaşlar. Ee, Cesur'u bilmiyorum. Cesur çok sıkıntı. <laughs> Cesur'u alamayabiliriz. Yaman Bey bu arada Yaman da e, Polat'a üstünlüğünü koymuş durumda arkadaşlar. Yalana gerek yok şimdi. E, bayağı şey yapıyor. Hatta arkadaşlar Yaman'ı da bırakayım. Biraz da o oynasın. Yaman. Dur oğlum. Zaten bunlar sıkıntı yapmıyorlar arkadaşlar. Dur. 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 Çözemiyorum o zaman. Dur. Hareket etmeyeceğim. Dur. <laughs> Dur. Üstüme atlama. Hadi git oyna yürü. Aha buradan git lan. <laughs> Vay dürzü vay. Hayır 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 hayır. Sakin. Sakin sakin sakin.
Oh, yuvayı uçurttunuz. Yuvayı uçurttunuz. <laughs> Aferin size, aferin size. <clears throat> Yaman Bey. Vallahi Yaman'dan, Yaman'dan çekiniyor arkadaşlar Polat. Yaman'ı bağladım arkadaşlar. Biraz da Cesur'u çözelim. Hem e, zincirleri dolaştırmışlar, onları açarız. Hem biraz da boğazlarımız geçsin. Cesur'u da bıraktım. <laughs> Aferin sana lan. Polat Bey. Aferin size. Polat. Hayır, hayır. Şşş. Arkadaşlar yanlarına gitmiyorum bakın. Hani sıkıntıya çıkmasın diye biraz da hani ilk defa e, zincirsiz duruyor Polat. O yüzden biraz sakin olalım. Aferin size, aferin, aferin, aferin.